kırık mealine felenes elenna F var öncekiyle bağlayan Ne vardı önceki ayette? Şuradan görebiliriz. Fema kana da'wahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Biz zalimler idik demekten gayrı onların bir duası olmadı. Felenes elenne. Dolayısıyla desek mi ki dolayısıyla veya o vakit ''fe'' için düşünüyorum. Lenes elenne kesinlikle soracağız. Ya da muhakkak ki girişe koyalım. Ve girişe bir de muhakkak ki koyalım. O vakit muhakkak ki kesinlikle söyleyeceğiz. Üst üste geliyor ama yani Arapçasında böyle bir şey var. Hem burada lam Hem de burada nunu tevkit var. Dolayısıyla da son derece pekiştirilmiş bir şey bu Arapçası olarak. Bir ni çok o vakit muhakkak, muhakkak soracağız muhakkak. kesinlikle. Öyle değil mi? Evet. mi? Yani sonra bir daha şeyi vurgu yapıyor bu katiyetin. Hı hı. O vakit muhakkak ki soracağız kesinlikle. O vakit e, izacay değil mi Kur'an hocam? Hani ya, evet vakti indirgeyince de öyle gibi oluyor. Da Fe, da o gibi oldu. F'ye daha uygun bir şey de bulamadım. Dolayısıyla o veya böylece, böylece. böylece hem, hmm. hem de hocam. Böylece daha Böylece, Şimdi, böylece derken şey oluyor. Yani önceki ayette onların... Sanki <gülüyor> şeymiş demek <laughs> ama... <gülüyor> Sizin öneriniz neydi? Böylece şey daha Hem, hem. Hem muhakkak ki soracağız kesinlikle. Hem ama normal atıf gibi oldu hem. Hem vav gibi oldu. F'de biraz daha fazlası var ya. Evet. Şey, ama o çok şey vav hissedilmiyor. Nitekim diyelim hem diyeceğimizi. <laughs> Fale bir, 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 bir de soracağız. Nitekim muhakkak ki kesinlikle soracağız. Ellezine ursile ileyhim kendilerine gönderilmiş kimselere ve le neselen var ha kimseler <laughs> diyoruz kendilerine gönderilmiş ama him var zaten o zaman onların onlara gönderilmiş kimselere onlar deyince Türkçe'de bir sefer başka da üçüncü grup anlaşılıyor. Çıkıyor şeyden. Valenes elenne ve kesinlikle ve rakak ki soracağız kesinlikle el mursalin gönderilmiş. Gönderilmişlere diyelim, olanlara demeyelim burada ayrıca. Sanıyorum böyle kafi. İngilizcesine bakalım. Felenes <laughs> elenna. Then, surely, we indeed will ask الذين أرسل إليهم Those sent to them ولا نسألنا أن surely we will ask المرسلين the messengers يرى بنا بكض ما يتم فحرف عطف لا. لام لام قسم فلنقصن فلنسالن نسالن فعلا مضارعه بدون وارسون نون, نون توكيد فايلة نحن الذين أرسل إليهم الذين مفعول به أرسل فعل ماض مجهول إليهم نجار ولا وَلَنَسْأَلَنَّ واو حرف عطف لام لام قسم نسألن فعل مضارع صندك نون نون توكيد فاعل نحن المرسلين مفعول به